Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben bugün akşam yine bir şeylik hamur yoğuracağım. Hamura neler katarım. Şöyle 2 yumurta kırdım. Çok az şeker koyacağım. Şekeri çok koymayacağım. Pekmez de koyacağım için şeker sadece hamurun kekresini alması için. Şöyle çok az da tuz. Hamur çok değil. Çok mu gelir yoksa tuz ya? Elimin kararı yok ki. Ölçüsü de yok. Şimdi bunu güzelce bir eriteceğim yumurtayı. Bunu çırpmazsam hamurun içinde yoğururken illaki o sarıları tane tane kalıyor. Şöyle güzelce çırpacağım. Bunun da burada hazır zaten. Şöyle çok az da pekmez dökerim. Pekmez güzel olur. Bizim pişilerimizde pekmez moda. Çok tatlı mı olur acaba yoksa? Şimdi birazcık da pekmez dökerim. Bak nasıl da rengi oldu. Kıpkırmızı, şöyle göstereyim. Ondan sonra biraz maya atarım. Mayayı çok atma, meşk olmasın. Çok atarsan ekşi olur. Şöyle biraz da kabartma tozu. Ölçü yok. Ne denk gelirse aldığına. Nasıl olursa hiç fark etmez. Bunları da şöyle güzel incecik çırpacağım. Yine azıcık da yağ koyacağım ben buna. Çünkü neden yağ koyacağım? Yerli malıymış. Çocuklarım anne illa bir şey yap, ben bir şey götüreceğim yerli malını dedi. Ondan kolay ne var oğlum dedim ben. Keki, böreği, o tatlıyı sevmez. Kendi bir şeyi sevdiğinden sen bir şeyi seç dedi. Grupta paylaşmışlar sağ olsunlar hocalar. Sen bir şeyi seç dedi. Tamam dedim, ben de bir şeyi seçeyim. Bana da bir şey kolay gelir. Kekten şeyden daha kolay geldiği için şöyle biraz da süt dökerim. Sütü biraz bol dökerim. Alacağı kadarına. Bunu da çırparım güzelce. Bak ne güzel hamur haline dönüştü. Şimdi böyle onun içine döker. Bir tarafından başlarım yoğurmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azar azar karıştıra karıştıra. Ben bir şey hamuruna bunları katarım. Çok yapmadım hamuru da, sadece yerli malına katacak kadar şey olsun dedim, yeter.
Ne yapayım?
Senin için hamur.